Herkese merhaba. Sesimden de anlaşılacağı gibi biraz rahatsızım ama yine de videomu çekmek istedim. Önceki videomu beğenen, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bugün çarımızın üstünde biriken M S'lere gireceğiz. Umarım güzel droplar alacağız. Yaklaşık on bir tane biriken M S'miz var. Ee, en azından üç dört tane unique alırız diye düşünüyorum. Klana girmeyi bekliyordum. Klan daveti geldi. Şanslıyız. Şimdi M S'lerimize başlıyoruz. İlk M S'mize başlıyoruz bakalım. Bunları skill bar'a yerleştirerek kullanıyoruz biliyorsunuz. Enter dedik. Maalesef ilkinden drop yok. İkincisine girdik. Bu arada D C flash'ları da basmamışız ya. Hemen basalım. Belki şans getirir. Koşu alanlarını hızlı geçiyorum. Evet, bir Old Silver Earring aldık. Bakalım, devam ediyoruz. Normalde Warrior'da çok iyi değilim. Yani Mage ve Priest oynadığımı söylemiştim daha önce. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu char farm için aslında. Bakalım. Buradan ne drop alacağız? Tüh. Olsun. Devam ediyoruz.
Evet, ikinci takımımızı aldık buradan. White Silver Earring. Az kalsın kutu kapanıyordu. Çıkıyoruz. Şu an yarısındayız M S'lerimizin diyebilirim. Biraz umutlar tükeniyor. Son M S'mize giriyoruz. En azından bunda bir rol atarsa iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım. Kısmet. Hadi bakalım sonuncuyu bari beraber keselim. Belki bir şeyler gelir. Şansımıza. Ölmedi ya.
Haydi bakalım. Gereksiz ama en azından boştan iyidir. M S'lerimizi tamamladık. Aldığımız droplar Old Silver Earring, Old White Silver Earring, Old Crystal Belt ve Old Silver Ring. Arkadaşlar on bir M S'den sonuç olarak bunları almış olduk. Şimdi bunların fiyatlarına bakıp size en azından ne kadar kazanç sağlayabileceğimizi aktaracağım. Oyunda da üstümüzde havada kara bulutlar dolaşıyor gerçekten. Pazarın kalbinin attığı server S üçteyiz. Ee, All Silver Earring beş buçuk altı falan ediyor. White V S iki buçuk, e, Crystal Belt iki falan zorlasak. Ama şu, şunu kimse almaz herhalde ya. Bunu ben kırayım en iyisi diye meşhur Narki'ye geldik. Bize birkaç tane böyle stone powder falan bir şeyler verse en azından. Şu maviden. Artık en azından sekiz yüz K etti. Diğerlerini de satarız. Yani toplam şu an elimize geçecek para on buçuk M. Ee, bir de şu stone powder'ı eklersek hadi on bir diyelim. on bir M'lik bir gelirimiz olacak buradan. Yani taş attık, kolumuz yorulmadı sonuçta arkadaşlar. on bir M on bir M'dir. Çoktan, e, kazanacağız bu parayı da. M S'ler çok sürpriz olabiliyor, bazen rol atıyor mesela, e, yirmi beş M civarı bir, e, gelir elde edebiliyorsunuz. Aa, ama hani girip denemek lazım bence. Bu arada üstümdeki itemlarda dün D K farm'dan düşen itemlar. Bir buz, bir bez, dört tane de Blessed Enchant'ımız var. Burası da B iki, üç, dört, beş M falan eder. iki tane de Raptor düşmüş. Onları da piyasası artık bayağı düştü. on iki M'lerden falan satılıyorlar. yirmi dört yirmi beş M'de orası desek otuz M'lik bir drop almışız. Hiç fena değil. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, bu videomu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim.